Sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Hakan Hocam, Hüseyin Hocam ve ben sevgili kayak severler. Hava enfes, hafiften rüzgar var. Bu kez geçen iki defadır tadı damağımızda kalan şu Divan Üst Tesisinden kuzeye doğru yürüdüğümüz bir vadi var. İsmini bilmiyorum da. Buna bir isim koyalım ya Hakan Hocam ya. Ne diyelim buraya? Bir isim koyalım ve onunla sürekli zikredelim. Oraya doğru ilerliyoruz. Kar gömülüyor mu? Birazcık gömülüyor ama bort ayakkabılarıyla sıkıntı yok. Hadi devam edelim. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Ya Allah. Bismillah. Hüseyin Hocam önden. Hemen ardına Hakan Hocam da. Bu arada ben nasıl kalacağım arkadaş? Tabii ki de. Derenin içine girmeden aha hey, aha hey, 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 hey. Ekip biraz daha aşağıdan dalmayı tercih etti. Bense her zamanki rotayı tercih ettim dostlar. Oo. Yalnız var ya. 3 defadır geliyorum. Bu kez size bir şey söyleyeyim mi? Lokum falan yanında halt işlesin ya. Halt işlesin yani. Antep fıstığı, Antep baklavası, en sevdiğiniz şey neyse o arkadaşlar bak. Oo. Fazla buruna basmamak lazım. Nasıl acı? Çok güzel ya. İlk defa da biz gidiyoruz. Bakın Hüseyin hocam geliyor. Hakan hocam orada. İnanılmaz güzel. Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Divan'dan kuzeye doğru o adını koyamadığımız vadinin içindeyiz. Hüseyin hocam geçiyor. Çok güzel. Anlatmaya gerek yok.
Altta sert kar. Altta sert kar. Üstüne de yumuşak kar yağınca inanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Oo, bulutların üzerinde uçar gibi. O meşhur tabiri yine kullanacağım. Bulutların üzerinde uçar gibi. <laughs> İşte bu, işte bu. O metal müziğiyle metal metal oturuyor orada. Ah, gerçekten çok güzel. Bir daha gelmek istiyorum buraya. Bir daha gelmek istiyorum. Şu vadinin içine doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Çek de bir düşeyim.
Yok yok, düşme düşme. Çek de bir düşeyim diyor da. Düşme abicim ya. Bu arada Hüseyin hocam sezonun başında çapraz bağları kopartmış. Kopma noktasına gelmiş. Yeni yeni iyileşiyor. Ve dolayısıyla da tekrardan ona rağmen oo, büyük keyif aldım ya. Anlatamam. Keşke biri beni çekseydi. Hakan hocama bak ya. Şiir gibi maşallah maşallah. İşte bu. Hareketini çekiyor. Hareketini çekiyor. Artık bu videolardan bir şeyler gelir elde etmem lazım hacı. Bunu para versek çektiremezsin yani. Evet, anlatmaya gerek yok. Bir board mu alırlar artık. İnanılmaz güzel. Çok güzel, çok tatlıymış şu saate kadar, şu ana kadar çok güzeldi. Hakan hocam yardırdı gidiyor. Oo maşallah. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. İşte bu, işte bu. Bulutların üzerinde inercesine. Çok güzeldi. Önceki geldiğimizde çılgınlar gibi düşmüştük. Bu kez o kadar tatlı ki çok tatlı iniyoruz. Çok tatlı iniyoruz sevgili kayak severler. Çok şükür diyelim. Hamd ve sana şükür yalnızca ona. Birazcık geriye doğru yaslanıyorum. Vadinin içi.
Hacım. Ya harika ötesi bir şey ya. Harika ötesi bir şey. Harikasın Hüseyin Hocam. Büyük keyif aldım. Muhtemelen de ekip de büyük keyif alıyor. Hakan Hocam yaptı hareketini. Vız diye geçti. Vız diye geçiyor ekibi. Oo, çok güzel. Karlar düşer, düşer düşer sevinirim. Hep yağmasını, hep buralarda kalmasını isterim. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. İnşallah olur, İnşallah siz de kayın. Öyle. Hele bir kayın da görün. Bu pistlerde ben kaydım da bırakamıyorum. Siz de kayınca bırakamayacaksınız. Karlar yağar bu pistlere. Hüseyin Hocam da geliyor. Oh. Harika. Hareketini çekiyor. İlk kazan kayan biziz. İnanılmaz güzeldi. Bu üçüncü kayışımız sezonun başladığından beri. İlk Necullah Hocam'la kaydık. Sonra Hakan Hocam'la kaydık. Yasin'le birlikte. Buradan selam ona. Sonra da arkadaşlar üçüncü kayışımız yine ekstra olarak Hüseyin Hocam var. Yine Hakan Hocam var. Velhasıl anlatamıyorum ya. Kelimelerle anlatamıyorum. Çok lezzetli, çok güzelmiş. Haydi bakalım. Rakçının peşinde. Oo, roketledi rakçı. Rakçı roketledi. Hemşerimin peşine bir takılayım bakayım bir. Gel bakayım deli oğlan. Gel. Oo, sona gelmişiz zaten. Sona gelmişiz. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Söyledim mi nereye gideceğimizi? Evet, Karakulak Alt Tesis'e geldik. İnanılmaz keyifliydi.
Evet arkadaşlar, bir sonraki macerada görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın dostlar.
Çok iyi.